Rabbimiz dilemese İsrail Filistinlilere zulmedemez. Birincisi bu. Yani Allah isterse o zulümden Filistinleri kurtarır, bize ihtiyacı yok. İşte yine söylediğimiz işte "Ey Musa, sen git Rabbinle beraber savaş." dedikleri ayetle beraber aynı bugün işte dediğin gibi Mehdi ise gitsin orayı kurtarsın gibi, hani Rabbinle beraber git orayı kurtar gibi, maalesef toplumun böyle biraz söz biraz öteye gidecek ama maalesef serseriyane bir hali ifadesi zaman zaman oluyor. Halbuki imtihanda olan Allah ve biz mi yoksa insanlık? Hani o gün Bilal-i Habeşi orada işkence olunurken Allah onu oradan kurtaramaz. O gün Bizans zulüm altında insanlığı ezerken Persler ve diğer güçler, işte Sasaniler vesaire o dönemin zalimleri diyelim, büyük krallıkları vesaire. Hani Rabbimizin gücü yetmiyor. Ol dese o zulmü oradan kaldırır. Bugün de aynı. Hani orada o zulüm yaşanıyor. Rabbim onunla beraber bütün bir insanlığı ve bütün bir İslam alemini imtihan ediyor. Dilerse bir anda o zulmü kaldırır. Ama Adem Aleyhisselam'dan günümüze bu gibi olaylarla zaman zaman insanlığı imtihan eden Rabbimiz bugün de böyle bir olayla insanlığı imtihan ediyor. İşte orada söylemiştik, tekrar olacak ama hani işte İran şu kadar güç, Pakistan bu kadar güç, Arabistan şu kadar güç. Hani İslam ülkeleri özelinde söylüyorum. En azından ismi İslam olan ülkeler olarak söylüyorum. Yine işte küçük bir büyük o bölgede bulunan bütün İslam ülkeleri ve işte bizim bulunduğumuz Türkiye. Yani burada zulüm yaşanıyor. Hani bu zulme karşı Rabbimiz kimi imtihan ediyor? Evet, bütün insanlığı imtihan ediyor ama merkezinde İslam alemini imtihan ediyor. Hani burada işte İran ne yapacak? Uzaktan bakacak. Pakistan uzaktan bakacak, Türkiye uzaktan bakacak. Yoksa buraya adım mı atacak? Elinden geleni yapmaya çalışacak. Yani Rabbimiz bir imtihan sahası oluşturuyor. İnsanlığı imtihan ediyor. Birincisi bu. İkincisi, hani her elçi geldiğinde dünyada nasıl bir zulüm olursa olsun elçinin vazifesi birer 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 tebliğ ile beraber insanları imana davet etmek. Yani şurada bir zulüm var, elçi geldi gitti ortalığı düzeltti. Adem Aleyhisselam'dan günümüze böyle bir elçi yok. Böyle bir şey yok. Elçinin böyle bir vazifesi de yok, böyle bir kuvveti de yok.
Yani Musa geliyor, yavaş yavaş tebliğ yapıyor. İsa geliyor, yavaş yavaş tebliğ yapıyor. Resulullah geliyor, yavaş yavaş tebliğ yapıyor. İşte Ebu Cehil inkar ediyor, Ehli Kitap alemi inkar ediyor, Ebu Leheb inkar ediyor. İşte bir de Ebu Bekir iman ediyor, işte Osman iman ediyor, Ali iman ediyor, Ömer iman ediyor vesaire. Yani sonuç olarak her elçi geldiğinde tebliğ ile başlıyor. Adım adım insanlar iman ediyor. İsa Aleyhisselam için bu 12 kişi olabiliyor. İşte Musa Aleyhisselam için biraz daha fazla. İşte hiç ümmet olmayan peygamberler de var. Resulullah için adım adım biraz daha fazla vesaire. İşte adım adım inanan, az evvel yine Dabbe ayetiyle okuduğumuz adım adım inanan, inanmayan, inanan, inanmayan toplum ayrılıyor. Bugün de biz geldikten sonra hani insanlık işte bir masal perisi bekliyor. Böyle işte gelsin burayı kurtarsın, şurayı kurtarsın. Halbuki imtihan aynı. Hani Mehdi Aleyhisselam niye geliyor? Hani haşa dedik ya, Rabbimizin bize ihtiyacı yok ki. Filistin'i kurtarmayı derse o emriyle kurtaracak. Ama insanlığı imtihan ediyor. İmtihanda olan Allah değil. İmtihanda olan biziz. İnsanlık imtihan sahasını oraya koyuyor. İnsanlığı imtihan ediyor.